Arkadaşlar, sistemin içinde bir tane kompresörümüz var. Burada tabii ki içinde bir elektrik motoru var. Ee, bu kompresör dışarıdan dışarıdan ee, normal havayı ne yapıyor? Alıyor. Şu e, bizim hava tankımıza basıyor. Hava tankına ne zamana kadar basıyor? Hava tankı dolana kadar. Peki bunu ne belli ediyor? Ee, burada basınç algılayan, yani tankın basıncını algılayan e, basınç şalterleri var. Bu basınç şalterleri e, belli bir basınca kadar kompresörden e, havanın tanka dolmasını sağlıyorlar. Sonra hava tankı dolduğunda basınç şalteri devreye açarak kompresörü, elektrikli kompresörü, elektrikle çalışan kompresörü en nihayetinde devreden çıkarmış oluyor. Bu hazırlanmış oluyor. Şimdi burada e, çeşitli ölçü aletleri görüyorsunuz. İşte e, düzenekler görüyorsunuz. Bu düzeneklerin tamamı arkadaşlar e, buradaki emniyet vardı. Emniyet e, için e, göstergeler, işte e, çeşitli e, şeyin, bu tankın emniyetini sağlayan e, göstergeler arkadaşlar. Basınç göstergeleri vesaire. Tekrar e, söylersek bakın hava girişiyle hava çıkışı arasında belli bir seviye farkı var. Mutlaka hava girişi alttan, hava çıkışı üstten olur. Bunun sebebi de şu. E, havanın içindeki havanın içindeki toz, nem, kir gibi şeyler altta birikeceği için bunların tahliye edilmeleri daha kolay olur. Bakın burada sisteme giden bir boru hattımız var. Sisteme gitmeden önce bakın şurada şurada ara hava tankları ve yoğunlaşma e, suyu e, toplama kabına geliyor hava. Buradan da şartlandırıcıya geliyor. Şartlandırıcıda neler var? Şartlandırıcı tekrar edersek. Bir, hava kurutuluyor. İki, havanın içindeki nem alınıyor. Üç, e, içindeki e, tozlar vesaireler ayrıştırılıyor. Dört, en son şurada hava yağlandıktan sonra tekrar e, kullanıcıya kullanıcıya iletilmiş oluyor. E, burada arkadaşlar boru hatları döşenirken, tekrar ediyorum, e, boru hatları döşenirken bir iki derece eğimle yapılıyor ki, yani doksan derece dik köşelerden de özenle özenle e, kaçınılıyor. Burada gördüğünüz gibi her kabın e, altında mutlaka bir tahliye vanası var görüldüğü gibi. Bu tahliye vanaları ne işe yarıyor? Bu tahliye vanaları şu işe yarıyor. Zamanla e, havanın içindeki nem, toz, kir gibi maddeler, e, bu tip havadan havadan yoğun olan maddeler aşağı doğru ne yapıyorlar? Çöküyorlar. Aşağı doğru çöken e, bu malzemeler, bu e, Ağırlıklar bu vanalar vasıtasıyla tahliye ediliyor. Zamanla e, sistemin bakımı da bu şekilde ne yapılmış oluyor arkadaşlar? Yapılmış oluyor. Kompresör seçiminde tesisin hava ihtiyacının belirlenmesi, kapasite tayini seçimi etkileyen en önemli etkendir diyor. İhtiyaçtan daha düşük kapasiteli bir kompresör seçimi üretim verimini düşürür. Kompresörün sürekli devreye girip çıkması nedeniyle ömrünü etkiler. Sürekli motorun devrede olması demek e, arkadaşlar e, sürekli bir gürültü de demek. Yani kompresör en nihayetinde, gerçi şu anda e, son yapılan kompresörler son derece e, şey çalışıyorlar, sessiz çalışıyorlar ama bunlar için, büyük kompresörler için mutlaka şeyin haricinde, işletmenin haricinde ve çalışanlardan uzakta. Yani çalışanlardan mutlaka uzakta bir kompresör odaları tahsis ediliyor. Bu kompresör odalarında arkadaşlar e, özel hallerde buraya kişiler giriyor. Kompresör kapalı bir kısımda çalışıyor. Yani bunun da yönetmeliği şudur aslında. E, çalışanlardan e, en az otuz metre uzakta olması lazım ve kapalı bir e, hücre içinde bulunması lazım ki e, burada bir patlama bir, e, bir şey olduğunda ne yapmasın? Çalışanları etkilemesin. Bunu da yönetmelik olarak bu şekilde olduğunu ben size ne yapmış olayım? Söylemiş olayım. Şimdi basınçlı havanın e, dağıtılması ve şartlandırılması diyor. Az önce anlattık. Sistem verimliliği bakımından pnömatik sistemlerde üretilen basınçlı havanın kayıpları en aza indirecek şekilde dağıtılması önemlidir. Mevcut sistemin ihtiyaçları belirlenirken ilerideki büyüme miktarı da göz önünde tutulmalı. Yani e, yani bugün beş tane makine çalıştıracaksın ama yarın beş tane daha ilave edebilirsin. Buna göre biraz ne yapacaksın? E, sistemini daha büyümeye müsait olarak seçmen gerekir. Burada e, yine başka bir basınçlı hava e, tesisinin e, bas, e, şebekenin e, prensip şemasını görüyorsunuz. Gene bir kompresörümüz var, hava depomuz var. Bakın altta tahliye vanamız var. Burada az önce söylediğimiz gibi hepsinde var. E, burada da var, burada da var, burada da var. E, altta biriken toz, kir, nem e, dışarı tahliye edilmek suretiyle e, su buharı, havadan ağır şeyler e, ne yapılıyor? Zaman zaman dışarı tahliye edilerek bu bakımları yapılmış oluyor. Basınçlı hava depoları kompresörlerin çıkışına yerleştirilir. Basınç dalgalanmalarının önüne geçilmesi, basınçlı havanın soğutulması için ek bir yüzey sağlanması bu yolla da içindeki nemin yoğunlaşarak ayrılmasına yardımcı olur. Basınçlı hava depoları yatay veya düşey olabilir. Bir önceki örneğimizde yataydı, burada ise düşey arkadaşlar. Gördüğü gibi dik bir şekilde konumlandırılmış. Ee, basınçlı hava, e, hava çıkışı daima deponun üst kısmından, hava girişi ise e, arkadaşlar e, girişe göre daha alt, şey çıkışa göre daha alttan olmak zorundadır. Bu şekilde seviyeleri farklı olması lazım ki e, havanın içindeki nem, e, kir, toz ne yapsın? Ayrışsın. Burada çeşitli e, hava depolarını görüyorsunuz. Görüldüğü gibi hemen hemen hepsinin altında bir ne var? Hepsinin, daha doğrusu hepsinin altında bir tahliye vanası var ve bu tahliye vanalarıyla ne olmuş oluyor arkadaşlar? Havanın içindeki kir, nem ve hepsinin üzerinde de bir ölçü aleti var. Bu da basınç göstergesi değerli arkadaşlar. E, tankın ya da e, deponun e, basıncının ne olduğunu bize gösteriyor. Burada e, boru hortum malzemelerine gelecek olursak değerli arkadaşlar, e, işletmelerde diyor her gün e, artan mo, e, otomasyon modernleşme isteklerine paralel olarak basınçlı hava talebi artıyor ve buralarda arkadaşlar boru e, sisteme göre tasarlanıyor. Yani sistem ihtiyaçlarına göre tasarlanıyor. Burada borunun iç çapı hesaplanırken belli başlı e, e, şeyler, kriterler göz önüne alınıyor. Bir, akış hızı, kabul edilebilir basınç düşümü, çalışma basıncı, devrede, e, devrede bulunan e, akışı kısıtlayan eleman sayısı, borunun uzunluğu, bunlar e, boru iç çapı kullanılan parametreler. Ana boru şebekesinde, bunlar sınav sorusudur. E, aynı zamanda çok sık karşımıza testlerde çıkar. Ana boru şebekesinde boru içindeki akış hızı altı ile on metre bölü saniye arasında olmalıdır. Basınç kaynağı ile kullanıcı arasındaki basınç düşümü sıfır virgül bir bar değerini aşmaması gerekir. Bunun dışında pratikte kullanılan başka bir ölçüde e, basınç düşümünün işletme basıncının e, yüzde on beşini aşmaması gerekir. Bunlar önemli arkadaşlar. Bunlar kural gibi adeta. Demiş ki örneğin altı bar olan bir sistemde basınç düşümü bu yönteme göre sıfır nokta üç barı aşmamalıdır. Valfler, dirsekler, T'ler, redüksiyonlar gibi devre elemanları akışı kısıtlayan e, elemanlardır arkadaşlar. Bunların boru çapına etkisi ya da sürtünme faktörü olarak e, veya pratikte en çok kullanılan şekliyle eşdeğer boru uzunluğu olarak göz önüne alınması gerekir. Arkadaşlar burada bir boru şebekesinin döşenmesini görüyorsunuz. En az boru çapının seçilmesi e, şebekenin döşenmesi kadar önemlidir. Değerli arkadaşlar, bu boru e, tesisatları döşenirken mutlaka görünecek yerlerde, görünecek şekilde kolayca müdahale edilecek yerlere döşeniyor. Mutlaka bunların üzerlerinin kapatılmaması gerekiyor. Yani burada Üzerine bilmem ne çektik mi falan. Bunlar istenmez. Özellikle sanayi tesislerinde, e, üretim bantlarında sıklıkla bu e, şeyleri görürsünüz. Hemen hemen her işletmede şu anda e, bir hava tesisatı, elektrik tesisatının yanında bir hava tesisatı da e, imalathane ise e, bir bütün olarak bulunmaktadır. Özellikle makine imalatı işte e, gibi sektörlerde bu e, arkadaşlar pnömatik olmazsa olmazdır, sistemin olmazsa olmazıdır diyoruz.